Tamam. Tamam. Tamam.
Kaç saniye?
Sayın Valim, son otuz saniye.
Bugün e, AFAD İl Müdürlüğümüzde e, AFAD'dan hak sahibi vatandaşlarımız için e, bir kura çekimi gerçekleştireceğiz noterimiz eliyle. E, bugün çekeceğimiz kuraların içerisinde kentsel dönüşüm alanında, merkezde kentsel dönüşüm alanından AFAD Başkanlığı'na devredilen Rüstempaşa Mahallesi'nden yedi konut, Mustafa Paşa Mahallesi'nden yirmi üç konut, Sürsürü Mahallesi'nden iki konut olmak üzere toplam otuz iki konut için. Yine ilimiz merkezinde rezerv alanlarda TOKİ tarafından AFAD Başkanlığı'na teslim edilen Yemişlik Mahallesi'nde on yedi konut, Zafran Mahallesi'nde iki konut, Aksaray Mahallesi'nde bir konut olmak üzere toplam yirmi konut. Kentsel dönüşüm alanlarından ve rezerv alanlardan toplamda elli iki konut için kura çekmiş olacağız. Daha önce de ifade etmiştim. İl merkezinde AFAD'dan hak sahibi olan ve henüz konutunu teslim etmediğimiz vatandaş sayısı iki yüz yetmiş dörttü. Bugün çekeceğimiz elli iki kurayla bu sayı iki yüz yirmi ikiye düşmüş oluyor. Öte yandan yine bugün noterimiz aracılığıyla kırsal kesimde köylerimizde Toplu Konut İdaresi tarafından yapımı tamamlanan köy konutlarından da yüz on yedi adet konutun kura çekimini yapacağız. Toplamda bugün yüz altmış dokuz konutun da kurasını çekip hak sahibini belirlemiş olacağız. Konutlarımız bitmiş olduğu için en kısa zamanda da anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim edebilecek durumdayız. Böylece e, bugüne kadar toplamda yirmi bir bin hak sahibi vatandaşımıza konutunu teslim etmiş bulunuyoruz bugün itibariyle.
Sonra konutumuzu bırakıyoruz.
Rüstempaşa'da yedi konut e, dağıtılacak. Bu yedi konut için yirmi üç, yirmi vatandaşımız müracaatta bulunmuş. E, şimdi onlardan ilk önce ismini belirleyeceğiz. Evet, ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sıra numarası altı, Rüstempaşa ikinci etap, ikinci kat beş numara. üç artı bir.
İkinci hak sahibimizi çekiyoruz. Sıra numarası iki, Şükrü Çelik. Numarası dört, Rüstem Paşa ikinci etap, F dört blok. Kat. Dördüncü kat mı? yirmi üç numara, üç, üç artı bir.
Gelip alsınlar ha. Nedir abicim ya?
İşine bak sen. Hayır.
Be, e, kaç ölü var diyorlar?
Şu anda bir tane canlı olarak çıkardık.
Abi bir
altı yedi kişi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Yol aç, yol aç. Tam içeride adam.